Evet sevgili takipçilerim, bugün yeğenim Demir'le mutfağa girdik. Size onun güzel minik ellerinden pasta tarifi yapacağız. Tamam Demir, Demir, tamam alacağım, onu alacağım, yıkayacağım.
Hala.
Şimdi malzemeleri sayalım. Tamam mı? Herkesin bildiği çok basit.
Evet.
Süt, bisküvi, e, supangleden yapıyorum ben. Bunlar da bizim minik mutfağımızın, şefimizin <laughs> alet şeyleri, kepçesi, işte pizza aparatı.
Hala. Hala.
Bunlar da kullanacağımız meyveler.
Hala.
Evet sevgili takipçilerim, şimdi Demir yapacak.
Ben de yapacağım, sen de.
Evet. Önce aygazımızı açıyoruz.
İkimiz yap.
Yok yok, bir şey olmaz. Heh. Ee, iki buçuk bardak sütümüzü dökeceğiz.
İşte.
Şöyle bir,
Ona yetişmedi.
şöyle iki, bir de yarım.
Hala ona yetişmiyor.
Şöyle. Evet. Ben supangle kullanıyorum. Çok daha güzel oluyor.
Kakaolu mu? Kakaolu.
Heh, çırpalım alacağım.
Evet.
Böyle. Ne söyleyeceğim? Bak burada seni izleyecekler. Ne söylemek istersin?
Hmm.
Halacığım. Şunu. Ne söylemek istersin?
Ama tarifimiz buradan bu.
Ne yapacağız biz?
Bir pasta.
He, e, pasta. Neli pasta yapacağız? Meyvelerimizi söyle.
Bu muz ve şeftali.
Adı ne? Evet, muz ve şeftali. Sen bunu çırpabilir misin?
Evet.
Dikkatlice.
Niye?
Dikkat etmek gerekiyor çünkü yanabiliriz. Değil mi halacığım?
Hı hı.
Şimdi bunu kaynayana kadar, kaynadıktan sonra bisküvilerimizi kırıp içine atacağız, ilave edeceğiz.
Çok güzel.
O kadar süt ona yeter.
Bir de koyalım, yeterli olsun.
Ama o zaman ölçüsü kaçar. Sonra denemek isteyen arkadaşlarım yapamaz. Ha?
Ben yapacağım.
Sen yapacak mısın?
Evet, yapalım.
Hayır. Senin adın ne?
Demek.
Demir mi? Bulut değil mi?
Bulut değil.
Değil misin sen Bulut?
Hı hı.
Sen Demir Vardar mısın? Ha? Babanın adı ne?
Vardı.
Uy, Hasan Vardar. Annenin adı ne?
Anne vardı.
Anne Vardar mı? Hala kim? Hala?
Ama annemin adı Züleyha vardı.
Evet.
Fotoğraf çekmeyelim ama o yatalım.
Hayır, sen soy muzu. Sonra bana ver.
Soyamıyorum. Ha. O ne?
Balı, muzun balı. Dur, dur aldım.
Alsana.
Hı.
Nasıl oluyor?
Hem alsana değil, alır mısın halacığım? Sen güzel bir çocuksun. <laughs> Evet, supanglemiz oldu. Şimdi arasına bisküvilerimizi katacağız. Bir dakika. Zıplama, yanarsın, tehlikeli işler yapıyorsun.
Niye?
Bisküvilerimizi kırmıştık. Ve güzelce ne kırdığımız bisküvileri,
Bisküvi olur. Bisküvi olur da sonra bisküvi yiyeceğim.
evet, sonra bisküvi yiyeceğim. Daha sonra bisküvili pasta yiyeceksin. Ve hemen bir kaşık yardımıyla yediriyoruz. Supanglemizi kapattık. Değil mi? Yusuf'um, şey Yusuf'um demişim. Oğlumuz andı beni, oğlum andı. Gel. Şimdi böyle güzelce ne?
Hamurumuz oldu mu?
Evet. Güzelce ne? Tamam halacığım, dur. Asılma halaya. Şöyle meyvelerimizi dizeceğiz. Şimdi bunu biraz bırakıyorum. Meyvelerimizi dizeceğiz. Evet, borcamımıza koyduk. Ben bir değişiklik yapıyorum. Genelde bunlar hep alta konur. Meyvelerimizi üste koyuyorum. Şekilleri güzel olsun diye. Muzla süsledim. Şöyle.
Bitti.
Hepimize,
Hepimizi ellerine sağlık.
hepimizin ellerine sağlık ve de afiyet olsun. Bir dakika, pastamızı da pastamızı gösterelim.
Arkadaşlar.
Pas- Evet, pastamızın bitmiş halini gösterelim arkadaşlara.
Pastamızı göstereceğim.
Evet, pastamızın bitmiş hali bu arkadaşlar. Tekrardan hadi hepinize afiyet olsun.